Cringe content var da bugün çok bir şeyler izledik ya. Cringe content, uzun content. Burası bir TikTokçu toplanma evi mi? Ben şöyle bir analiz yaptım. TikTokçu toplanma evlerinin yüzde doksanında halı yok. Evet. Neden bilmiyorum. İlginç bir şekilde böyle.
Kraliçem özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Kraliçem.
Ve kocaman merdivenleri var ve ev hayvan, hayvan gibi evler.
Ya Allah.
Şaka.
Merhaba arkadaşlar, İkizler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün herkese itlik, serserilik, şerefsizlik.
Abi çocuklar yalnız normal uzun uzun metraj videoyu bile TikTok gibi çekiyorlar. Gerçekten çok ilginç geldi bana bu. Hani fark ettiniz mi? Üstünü çıkarıyor falan. Saç falan yapıyor. Geri çekiliyor falan. Hani böyle tamamen o vibe'da yani. TikTok böyle beş dakika yükleme izin verseler beş dakika yaparlar bunu.
Hoş geldiniz.
Bankalar Caddesi.
Bugün herkese itlik, serserilik, şerefsizlik ve
Baksana baksana.
Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum.
aynı zamanda evet, kışkırtma yapıyoruz.
Bu video
Ee,
İnanılmaz bir vibe.
çekilme süresi aynen bir hafta falan sürdü.
bir, bir hafta sürdü.
Herkesin herkesin haberi olmayacak bir şekilde yapmaya çalıştık. Umarım video hoşunuza gider. Videoda like atıp kanalda abone olabilirsiniz.
Olmayı
Bu arada TikTokçu olup olmadıklarını bilmiyorum. Salladım ama umarım birilerine ofans. TikTokçular. TikTokçu mular?
Hiç vakit kaybetmeden
unutmayın. Hiç vakit
Salladı hiçbir fikir. <laughs> TikTokçular değil mi?
direkt
kaybetmeden videoya geçelim.
Enerjiyi almışız demek
Ne
başlıyoruz.
ki.
yapacağız? Torpil atacağız, kışkırtacağız, elimizden gelen her şeyi yapacağız.
<laughs>
Bütün şerefsizlikler had safhada olacak. Sen de videoya like at, aynı zamanda kanala...
Lütfen, lütfen soyunma lütfen. Çok rica ediyorum.
Aşkım çakmak yok mu sende? Nasıl yok ya? Oğuz bu yanmıyor. Abi salak mısınız?
Hani kışkırtma nerede chat?
Gelecek bak. Böyle on T L, aç köpek. on T L veriyor ya.
Wow, kışkırıyoruz.
Ananı sikeyim. Yavaş lan! Kanka yapma ya.
Yapma.
Ay çok komik.
Aman ne şaka.
Kızlarla konuştu.
Ne kışkırtma? Torpil atmak mı?
Atmayın dedi.
Kadın atmayın dedi, benim haberim yok.
Kadın atmayın.
Benim haberim yok, ben buradayım. Bana ne bağırıyorsun?
Dün bile uyardı kadın.
Video ter ve bira kokuyor.
İnanmıyorum. Kamerayı
Chat.
Ne kamerası? Manyak mısınız ya?
Merdivenin ucunda şöyle kocaman bir tripod var ama. Habersiz.
Yapmıyorum lan.
Yapmıyordu salak mısın ya? Yakar mıyım?
Gördüm içinden çıkacak.
Hayır.
Kızmayacak lan.
Başka var mı bir şeyler patlatmıyorlar mı? Torpil morpil.
Yakmadım, yaksam tamam yakar mıyım ben sana bir şey yapar mıyım?
Affetme.
Tamam gel.
Affetmeyeceğim. Affetmiyorum. Cidden affetmeyeceğim bu yaptığını. Affetme kanka.
Saçma mı yaptım sana?
Korktun mu? Affetme.
Kedi korktu oğlum.
Ben çok korktum.
Korkmadın, yalan atma sen.
Abi dislike atar mısın? Dislike atmayacağım chat. Çünkü yalan dolan yok yani. Vaat edilen content'i sunmuş.
Özür dilerim bir daha yap.
İyi kötü.
Hadi.
Kraliçem özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Ha, kraliçe hazretleri, kraliçe hazretleri desin.
Affetmiyorum. Ay ne kadar korktum var ya.
Kum. Ay nasıl affetti hemen.
Affettin mi?
Evet.
Tamam.
Sal.
Evet. Melih sen benim en yakın arkadaşımsın. Şimdi ona yenileceğim, o sana yapsın diye.
Hadi bakalım. Kimin aklından çıkmıştır? Oğuz.
Wow. Köpüklü tıraş köpüğü şakası. Tıraş köpüğü şakası izlemeden geçemeyiz chat.
Uğur gel.
Tıraş köpüğü şakası. Tıraş köpüğü şakası.
Ya her yerim.
Abi ben böyle açıkça söyleyeceğim. Şaka yapan arkadaşlardan nefret ediyorum ya. Gerçekten nefret ediyorum. Kendi ben böyle şaka yapan arkadaşlar, şaka yaptığını düşünen arkadaşlardan çok nefret ediyorum ya. Komik değil ki. Fışkırtma. Gerçek hayatta da yapan var bunu. Fışkırtma. Çok kötü yani. Hugola dis ya. Oğlum nereden biliyorsun Hugo, Hugola Hürkan'ın böyle bir şey yaptığını normal hayatta? Ha?
Skirt skirt skirt.
Günlük rutinim. <gasps> What the fuck? Ben bunun aynısını bir kere yapmıştım. Ama buzluğa atıp yapmıştım. Size anlattım bunu. Bir tane lateks eldiveni komple suyla doldurdum. Orta bire giderken falan. Ee, sonra buz halinde saat sekiz gibi akşam Karşı şeye attım böyle. Malım aşağı attım. Tam yola düşecekti. Araba falan yoktu bu arada. Araba falan da yoktu. Ama şunu düşünmemişim. Buz yani. Şu kadar bir buz kütlesi. Neredeyse iki kilo falan. Tekel bayideki adam saldırı yapıyorlar sandı ona. Adam bir anda koşarak çıktı böyle bakıyor, etrafa bakıyor. Silah sıktılar ona falan sanıyor. Uydurma loading. Bu kadar da vizyonsuz bir şey uydurmam ama. Giderim silah sıktım derim. Uydur. O kadar çok abartı oldu ama. Ee, Uçan Babun. Teşekkür ederim beş için. beş ay kutlu olsun abi. üçüncü.